Videomun çok uzadığı için ikincisini çekiyorum. Bakın bu fotoyu çıkardım. Ne kadar tatlı değil mi? Tatlı. Bakın zıplıyor ya. İrem. İrem. Arkadaşlar bu kankamı ben okula gidince dövmezsem ben ne yapayım? Dövmeyince ne yapayım ben seni? İrem neredesin? Şöyle arkadaşlar sesi kapatayım. Ay sesi kapatayım diyorum, açıyorum. İrem nerede bir bakalım. Ya İrem ya, senin yapacağın işin içine ya. Kanka ya. Üf, arkadaşlar ya İrem çıkmış. Yeniden gelir değil mi ya? Gelir değil mi? Bekleyelim. O zaman biz de şöyle dolup dolaşıp bekleyelim İrem'i. Şundan alalım. İçelim. Ben zıplama büyüsü geldi. Arkadaşlar bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Zırh, zıplama zırhıyla zıplama büyüsü. Oh my god. Çok güzel. Şimdi İrem'i bekleyelim. Yarın sınav vardı diyor ya. Kıza bak ya. Arkadaşlar ben o kısımları çekememişim. Kapalı unutmuşum da. Yarın sınav vardı demiş İrem, tamam mı? Yarın da sınav yoktu. Biz İrem'le sınıf arkadaşıyız. Pancake'de de. Bizim grubun yarısı sınıf arkadaşlarım. Kankaların da grubu. Ne grubu demeyin lütfen. Kankalar da grubunu bilmiyor musunuz? Bilmeyenler benimle dalga geçiyor olmalı. Bakalım geldi mi? O zaman eve yaşınız. Onu bekleyelim. Evimi düzenleyeceğim arkadaşlar. Hem geldiğimde yeniden düzenle. İşte ev diyorsun. Neredeyse çok fazla mobilya var. Çok fazla da eksiği var. Çok fazla alacağım. Çok güzel olacak evim arkadaşlar. Bakın. Hayır. Çıktım yanlışlıkla. Allah kahretsin. Hadi girelim. Girelim ve hemen Hadi girelim. Hadi şuraya. Şükür ya Rabbi. Şimdi düzenlemeye başlayalım. İlk önce böyle bunlardan bir şeyler alalım. En arkadakinden alacağım arkadaşlar. En pahalısını yani. En pahalı bu domuzlarmış. Domuzlar çok pahalıymış. Bunlar kumbara ama. Bunlar kumbaraymış. Dur. Yanlışlıkla bir şey dokundum. Şuraya bir tane domuzlardan koyalım. Domuzları sevmiyorum ama hadi neyse koyayım. En son zengin olsun. Elmasını koyalım. Uçuyor. Şöyle bakalım almak istediğim bir şey var mı diye. Bakıyorum da bulamadım ben burada. Mutfak olarak almak istediğim bir şey var mı arkadaşlar, bir bakayım mı ben? Mutfakta da çok şey. Aa doğru, bana mutfakla ilgili bir şey vermişlerdi. Onu da mutfağıma koyayım. Mutfağım da dolmuş arkadaşlar. Bir şey koyacak yer kalmamış. Bu kısmı, yemek kısmına asla artık bir şey koymam yani. Banyo. Arkadaşlar banyo o kadar da dolu değil işte. Banyomu dolduralım. Bakın böyle tuvaletler var. Aa, baby tuvaleti bende yok. Benim içinde tuvalet olmalı. Ben arkadaşlar yakında Azra ile İrem benim ailem olacak ona göre. Yakında gelecek o video. Azra benim annem, babam, İrem, Azra, annem, çok garip bir video olacak. O videoyu da size bekliyorum. Gelmezseniz sırada.
Birazcık şöyle ilerleyeyim. Heh. Şimdi petim için bazı şeyler. Aa, parti için de hiçbir şey yapmadım. Erkek petim için böyle bir duş yeri alalım. Parti şeyleri kaç lira? Partinin her şeyini alacağım arkadaşlar. Parti eşyalarını hepsini alacağım. Yani hepsini neredeyse almışım. Bir şu aleti almamışım yani. Bu alet ne aleti bilmiyorum. Oyuncak almam lazım. Gidip para biriktirelim. Çıkartma çalış. Aa, yeni eşya açıldı. Koltuk. Ama şu an onu alamam. Şu an daha çok işim var çünkü. Çocuğuma futbol sahası hazırlamam lazım da. O zamana kadar hem belki İrem gelir değil mi? İrem tam oyundan çıkacak vakti buldu arkadaşlar ya. Bir premium bilet var. Bu da hepiniz neredeyse biliyorsunuzdur. Hadi şimdi para biriktirelim. Ve hepsinin iki katını. Ben para biriktirip geliyorum. Sanırım İrem gelmiş. Sanırım ben İrem'i gördüm arkadaşlar. Seni oyuna davet etti diye bir şey vardı. Ama İrem de o. XX İrem yazıyordu. Sonra bu Golden Born geldi. Ne oluyor? Üf ya, gıcık oluyorum ya şu reklamlara ya. Evet arkadaşlar, şu an sanırım birazcık da olsa paramız var. Diyecektim de epey bir biriktirmemiz lazım. Bazımış baksanıza. Hemen başlayalım. Şimdi bir bakalım neler alabiliyoruz. 96 like'ım olmuş. Arkadaşlar siz de benim evime like atmayı unutmayınız. Benim evim çirkin mi yani?
Evimi düzenleyeceğim. Eğer birisi evimde varsa özür dilerim. Ben ne alacaktım? Oyuncak. Şu an neredeyse tüm oyuncaklar geliyor diyecektim de. Yani geliyorlarmış. Oğlumu belki çocuğum oğlan olur diye ona futbol sahası yapmam lazım ama. Bakın futbol sahası var mıymış? Bakalım bebek eşyaları. PKX'de küpe alacağım oğluma. Masası var. Sadece tek almadığım şey PKX'de küpüyle resim yeri. Onu da alırım. Tek kalem açarsın. Bunlar çok fazla neredeyse paraları. Tek kalem açıp versin o da. Bir zahmet tek kalem aç yapsın değil mi? Bakın başka neler var. Bakın burada değişik şeyler de var. Aldığım şeyler var. Tahta eşya istemiyorum. O zaman ona oyuncak alayım. Nasıl bir şey alsam, çadır alayım mı ben ona? Ne alayım ki şimdi? Neredeyse her şeyi var zaten. Ama çadır alacağım. Oha, yani çadırın bu kadar büyük olacağı hiç aklıma gelmezdi. Şu kenara koysam desem olmayacak, sığmayacak. Dur bir dakika. Çadır. Gel buraya. Aa, oğlum zaten oyuncağı varmış. O çadır nerede? Tam geri gitmiş o. Oğlumun odası dolu yok. Ben ona bir şey almamaya karar verdim. Ama odası zaten dolmuş. Yani arkadaşlar koyacak yer yok. Duvar kağıdı falan filan. Aa, ejderhalar güzel var. Arkadaşlar benim adım ne? Ejderha kız. Kendime özel. Alayım da nereye koyayım yani? Ben misafir odasına bir tane alacağım arkadaşlar. Misafirlerim gelirse geldiği an Çok güzel. Nasıl satın alamıyorum? Aa tamam, alabiliyorum. Neden öyle gözüküyordu acaba? Aa, böyle şeyler de var. Bakalım. Şimdi hepsine bakacağım ve gözümü kestirdiğimi alacağım. Gözüme hiçbirini kestirmedim. Ne alsam diye bakıyorum da arkadaşlar yani. Canım bir şey almak istemiyor şu an yani. Evim aşırı dolu zaten. Dışına bir şeyler bakalım. Evin dışı gayet güzel ama. Yok. Ben çocuğuma futbol sahası alsam fakat nereye koyacağım bir de ona bakayım. Futbol sahası alsam nereye koyacağım? Odasına sığıyor mu bakalım. Odasının bu ortasına mı koyacağım ben futbol sahasını? Ama yok, çocuğa futbol sahası olsa dolabı buraya kaydırsam da olmaz. Hayır. Dolabı aslında ben buraya koysam. Çocuğuma buraya güzel bir futbol şu bunu da bu kenara koysam çocuğuma güzel futbol sahasını sığdırırım. Aynen öyle yapayım ama ilk önce elmas falan filan biriktirmem lazım. Bakalım bana kaç elmas? Pet almamı istiyor. 2 pet daha alırsam kaç elmas veriyor? 2. 22 elmasım oluyor. O zaman yine de 2 pet alalım. Hemen gidip pizzacılık yapalım. 3 defa, 4 defa. Sonuna kadar pizzacılık yapalım. Paraya da ihtiyacımız var. Sağ şeyi de alırım. Sağsını sonra alırım herhalde ya. O çimenlik alalım. Sağı sonra alayım. Hemen pizzacılığımızı yapalım.
Hadi ya koçum, koş koş. Koşsana. Ha, Özgüç TV falan diyor. Çıkmak istiyorum. Ben neden bu Özgüç TV falan dokunamıyorum? O kız neden öyle değişik? Ben burada bilmiyorum. Şimdi arkadaşlık isteğini alayım. Tamam. Arkadaş sınırına ulaşmışım arkadaşlar. Şu Goldfinger'den nefret ediyorum. Çıkarsam onu. Birisini çıkarmak istiyorum arkadaşlığından. Yüz yüz çıkarmam. Şimdi çıkarsam mı? Şu zırhları çıkaracağım. Bitiriyorum. Şöyle kalsın. Bitirdim onlarla arkadaşlarımı. Onda neden öyle işaret var? Merak ettiğim için arkadaşlara arkadaş oluyorum. Da bir tane petin tanesi kaç lira ona bakmam lazım. Ona göre ilerleyeyim. Hemen içeri girelim. Ve petin tanesine bakalım. Evet, içeri geldik. Tövbe bismillah. 100, 1050, 1500 hepsi. 1500 bana çok ama. Bunun ne kadar böyle, neden bir sürü yıldızı var? Hacker mı yoksa?
45 yaşam tarzı eşya al. Hem seviyemi 17'den çıkarmak istiyorum ben. 45 yaşam tarzı eşya al diyor. Alalım mı arkadaşlar? Ama şu an fakiriz yani. Bilmiyorum. Ama çocuğuma futbol sahası almayayım bence ya. Vazgeçtim, o çadırı alayım. Para biriktirip o çadırı alayım. O zaman ben biriktirip geliyorum. Arkadaşlar ben ne yapacağımı karar veremedim. İrem de daha gelmedi. Artık bence girmez diye umuyorum. O yüzden görüşmek üzere hepinize.